Evet, merhaba canlar. Merhaba bacılar, merhaba kardeşler. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Bamya dolaba koyacağım. Evet. Değerli canlar, böyle iyice yıkıyorum. Bütün bütün böyle. Ondan sonra güzel kurutacağım. Evet. Tek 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 yıkayacağım, kurutacağım. Ondan sonra güzel geneli yıkayıp bir iki suda, çünkü suyu çamur gibi. Ona göre de dolaba koyacağım. Evet. Evet değerli canlar, değerli kardeşlerim. Ama nasıl suyu şey gibi akıyor, çamur gibi akıyor vallahi. Evet. İki su, iki su yapayım, güzel güneli yıkayayım değerli canlar. Bunları da şuna koyuyorum. Evet. Bir daha yıkayayım, temiz suyu akana kadar. Evet. Süzülsün güzel güneli. Evet. Heh, şimdi suyu çok güzel, mis gibi berrak akıyor. Evet, görüyorsunuz. Evet, mis gibi oldu. Heh. Şimdi bunu tek tek kurulayacağım değerli canlar. Ondan sonra dolaba atacağım. Evet. Evet, güzel temizliyorum mis gibi. Ondan sonra kurulayacağım. Çamuru, her şeyi gitsin. Evet. Hepsi bahçemizin organik. Evet.
Evet değerli canlar. Oh, mis gibi oldu. Evet. Hepsini de size göstereceğim, evet. Nasıl kuruladığımı, nasıl mis gibi doğradığımı göstereceğim değerli canlar. Evet. Böyle yıkadım. Kuruladım. Sofra bezinin üstüne koyuyorum. Evet, masayı serdim. Sofra bezini serdim. Evet. Değerli canlar. Şimdi yıkadığımı böyle seriyorum kurusun diye. Evet, böyle. Evet. İyice kurutacağım. Ondan sonra tek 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 biraz kurusun. Evet. Bu havanın sıcaklığında adam da kuruyor da gerçi. 3 kilo bamya almışsın. Yeter bize. 2 kişiyiz zaten. Evet. Değerli canlar. Evet. Evet. Böyle. Evet, böyle yapıyorum. Böyle, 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 böyle. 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 Şimdi evet, kuruttum. Bir iki dakikada dışarı koyun, havasını alsın. Ondan sonra dolaba koymaya, doğramaya başlayacağım. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bana abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hem de sohbet muhabbet edelim doğrarken de. Evet, görüşürüz.